Gök, kırılgan atların üzerinde ilerleyen bir tanrı arabasının hüküm sürdüğü, ateşli kızıllıkta ve muhteşem diyarlarda koşuşturup duran bir güzelin duvarındadır. İşte o güzellik, meydana çıkması bir asır süren heyecanlı maceralarını bu insan evlatlarına bağışlaması uzun sürmemişti. Güneşin kızı artık yeryüzündedir. İşte savaşacak bir şey dedi ağaca bakan. Kuzeyli genç ve duraksadı. Ne için yüz yüze edecek bizi Tanrı bu kızla? Korkak ya da cesur, bilge ya da cahil. Kızların tümü alevlerden yaratılmamıştır. Kız güzelse ondan daha güzelleri vardır. Yetenekli ise daha yeteneklisi. Ama neden bu kız deyip durdu Kuzeyli. İlginç dedi çoban göğe bakarken. Homeros'un anlattığı Apollo arabası kayıp. Ama hala aydınlık hava. Kızdan ötürü galiba. Baktı çobana, baktı güneşe. Yerinde yoktu güneş gerçekten. Bu kızı hiç görmemişti derken ışık daha doğuya geliyordu. Yaklaşıyor, yaklaşıyor ve kalıyordu onu. Yüreği taze açmış bir kır çiçeği gibi. Titrek ve heyecanlıydı. Helene'yi görmüştü, Afrodit'i de. Ama ilk defa görecekti Apollo'nun kızını. Soğuktu yaşadığı kent. İlk defa güneş bu denli yakındı ona. Şaşkın ve meraklı bir şekilde yürüdü karşıya. Güneş kızla ilk karşılaşma ve baygınlık. Uyandı yanında ışık kız. Baktı ve neredeyim ben dedi. Babam Apollo'nun evindesin diye seslendi. Hiç inanmasan da tanrılar her yerde. Baktı etrafına. Delphi'ydi sanırım burası. Kuzeyli için şaşılacak bir hız. Neden getirdin dedi beni. Ne istiyorsun? Kabalığı üzerindeydi ama üşümedi ışık kız. Bayıldım ve iyileştirmek için Apollonia'ya geldim. Tanrıça gözleri masmavi ve saçları kızıldı. İlk defa bir kızıl kadın görmüştü. Apollon sarışındı onun için ama inanmazdı. Zeus'a da bilenmişti, Artemis'e de. Bu kız gerçek olmalıydı. Sadece duyusuna inanan biri için. Konuştu alevli kız. Adım Defne dedi. Babam ismimi ilk aşkı için vermiş. Onun kadar güzel olmam için. Demeter'e bol bol ışık vermiş. Demeter ve Apollon benim ailemdir. Sen kimsin ey ölümlü? Neden sevmezsin bizi? İrkildi Kuzeyli. Cevap vermek için dinlendi. Ben inanmam Moira'ya ve tanrılara. Hepiniz zalimsiniz bana ve insanlara. Anam öldü, kaderden bakmadı Pallas Athena. Babam öldü, savaşta aldı gitti Hades oyuna. İnanmam çünkü zalimsiniz. Güzel olduğunuz kadar alevsiniz. İnancımızın ölçüsü artık akıldır. Ne Zeus ne de bir başkası doğrudur.